Ay, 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 gezelim daha, gezelim, gezelim. Ay, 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 çok güzel. Hadi biraz daha gezelim, biraz daha gezelim.
Ya Hamine anam başına güneş geçecek vallahi ya. Tam sen gittiğinden akşam seni vallahi gene gezdireceğim.
Ay.
Haminem, Haminem bak başına güneş geçecek. Haydi sonra bir daha.
Tamam, peki.
Haydi Haminem.
Ben şimdi ineceğim ama akşam yemekten sonra hazırlanacağım. Beni alıp gezdireceksin.
Tamam.
Ay, sütlaç da
Tamam, tamam haydi bak başına güneş.
Tamam Hamine ana.
yeriz.
Gel.
Dur, dur. Ben kendim ineceğim, dur.
Hadi gel. Bismillah yavaş.
Heh, dikkat et Hamine ana.
Yavaş, yavaş.
Yavaş Haminem.
Ee, heh, akşam ben seni gezdireceğim.
Haydi gel biz içeriye geçelim. Şimdi başına başına güneş geçmiş kadın.
Ay, çok güzeldi ama
Gel.
Ya ne yapıyorsun ha?
çok güzeldi.
Hele in hele.
Ay.
Ya ne var ha? Bir bakacağım. Yemeyeceğiz ki. Ben de motordan anlarım. Bir bakayım. Ee, İbo dayı sıfır dedi. Bu eski. İkinci el baksana bu pislik içinde ya.
Ya kardeşim ikinci elde ama var ya Gafur her tarafına baktım ha. Çarık çürük değişeni hiç yok vallahi. Maşallah son model gibi.
Dur bir bakayım hele. Bir dakika, bir dakika bakıyorum.
Ya, ya ne yapıyorsun? Çek elini ayağını ha.
Ya bir bakacağım, ben anlıyorum motordan.
Ya
En az yedi sekiz taklası var.
yedi sekiz takla.
Tabii canım yedi sekiz.
Ya bir git hele işine kardeşim ya.
Nereden aldın sen bunu?
Güneş Oto'da bu ben İsmail Emmi'den aldım ha. Ya namazından niyazında adam vallahi ben hayatta kandırmazdım.
Hacı İsmail.
Ha?
Ulan o safın önde gideni ya. Onu kandırmışlardır. O da seni kandırmış. Kakalamış sana. Yedi sekiz taklası var. Çok rahat bunun. Tabii canım sen bununla yürüyerek gidersin geri gelirsin.
Ya kıskançlıktan var ya ne diyeceğini bilmiyorsun. Ya in kardeşim git taşa toprağa bak nazarın değecek şimdi Allah'tan nazarlık taktırmışım.
Ya ne kıskanacağım ben seni? Geri. Senin için diyorum bu eski. Yazık etmişsin. Kız almış parasını çöpe atmış ya. Eski motor bu külüstür. Yüreğine gider geri gelmez.
Ya çekil ne külüstür ya. Külüstürmüş. Kıskançlıktan var ya gözün çıkacak ha.
Kız yağ akıtıyor yağ. Baksana yağ akıtıyor. Yere bak. Çek buradan motorunu. Hanım ağam görecek şimdi yerler yağ olmuş. Hadi.
Allah.
Hadi Raşit götür.
Vallahi ya cillop gibi motordur kardeşim. Tıkır tıkır saat gibi çalışıyor.
Lan yürü git hadi yağ akıtıyor ha. İnsan bir gelir Gafur abi. Bir şey satın alacağım, bir motor alacağım. Al boşa çek, al boşa iteceğim. Boşa al.
Hadi.
Lan boşa al, boşa al.
Ya aldım ha. Hadi.
Çabuk. Şimdi.
Fadik, kız ben bir şey yaptım.
Kız ne yaptın söylesene.
Şimdi bu Cevriye abla herkese sorup duruyordu. Bunlar bu motoru nasıl aldı? Fadik'in maaşı ne kadar?
Ee?
Ben de beş bin lira alıyor dedim.
Kız sen niye böyle bir şey yaptın? Aa.
Oho motor ne ki? Daha kamaşıkların tarlasını alacak. Üzerine de villa dikecekmiş dedim.
Bak ya gülüm sen niye böyle bir şey yaptın? Ne gerek vardı?
Ya ne yapayım ha Fadik, o da sorup durmasın. Eğleniyoruz burada, ne var? Yalnız beş bin lirayı duyunca elindeki süt de yere düşürdü.
Tövbe estağfurullah ya. Bahar sen de ama az değilmişsin ha. Vallahi az değilmişsin.
Kız vallahi yüzü var ya kireç gibi oldu.